Evet arkadaşlar, kitre tekne yüzeyinde nasıl olur, bozulduğunu nasıl anlarız? Şimdi tekneyi ben geçen hafta açmıştım. Geçen haftadan bu yana 4 gün arada kaldı. Ortamın sıcaklığı biraz yüksek. Yüksek olduğu için şöyle bir köpüklenme meydana geldi. Ve bu köpüklenmeyle beraber tekne yüzeyi, yani biz ne kadar süre bir tekneyi çalıştırabiliriz? Aslında tekneyi açtıktan sonra 3 gün, 2-3 gün içinde onu bitirmek lazım. Yani çalışmak lazım. Ama araya bir iki gün girdiği zaman bir de sıcaklık arttıkça ne yapıyor? Bozuluyor. Eğer çalışmayacaksanız o zaman ne yapmak gerekiyor? Tekneyi o sıvısını bir buzdolapta birikmekte fayda var. Ama ben şöyle bir şey gördüm. Tekne yüzeyine farklı bir şey. Yani hani bir denedim. Öncekinde denedim. Mesela boya acayip açılıyor. Ve sonrasında hareket var. Bundan da farklı bir şey çıkar mı diye denemelere başladım. Tabii bazen bu kontrol dışı işlerde bazen hiç ummadığınız işler de çıkar. Ben de o yüzden bunu böyle değerlendirmek istedim. Yani biraz bu bozulmuş ve bu şekilde dağılan bir boyalardan ne çıkar diye denemeler yapıyorum. Böyle bir zemin boyaları. Çünkü kontrol edilmiyor. Kontrol edilmediği için de ama böyle bir dalgalanma oluyor, bir fırtılanma oluyor. O da göstereyim yani bu mesela diğer battal ebruları yaparken mesela bu hoşuma gitti aslında, böyle çok ayrı bir hava kattı. Yeni bir şey çıkar mı diye deniyorum. Çünkü kendi kontrolünüzün dışında bir şey çıkıyor ortaya. Bir hareketlenme var. Biraz bunda çalışmak istiyorum. Bakın böyle bir hareketlenme var. Köpükler patlamıyor. Biraz daha çalışacağım bu şekilde. Devamlı olarak hani şunu dökecektim ama bir deneyeyim dedim. Kitre yüzeyi bitmiş olmasına rağmen ama böyle bir dalgalanma, bir fırtınalanma beni şey yaptı yani burada çalışmaya itti. Bu çalışmanın sonucunda ne çıkar bilmiyorum ama biraz denemeye devam edeceğim. Birkaç boya daha ekleyeceğim. Bir de sarıyı deneyeyim bakalım. Nasıl oluyor? Evet, çok böyle hoşuma gitmedi değil. Yani bu parçalanmalar, bu kontrol dışı. Bunda ne çıkacak diye ben de merak ediyorum.
Bu köpüklenmeler tamamen gitsin. Tekne yüzeyinde bu gerilmeler çıksın diye biraz böyle denemeler yapacağım bakalım. Zaten bura beyaz çıkacak, şura beyaz çıkacak ama şuradaki görüntü önemli. O parçayı da alabilirim. Bazen Ebru'larda şöyle vardır. Eski Ebru'larımızın bu sefer hani iyi çıkmayacağını düşündüğüm kağıtları tekrar diğer tarafından bu sefer alıyorum. Bunda da bir kağıt akması vardı. Boya toparlanmaması vardı. O yüzden böyle bu tür kağıt, işe yaramayacak kağıtları tekrar ne yapıyorum? Bir akıttım bakalım. Evet. Boya akıyor. Ama farklı bir şey çıkacağını düşünüyorum. Biraz devam edeceğim. Bakalım. İşte bazen Ebru'da iyi yere çıkan yeri de ne yapabiliyoruz? Kesip alabiliyoruz. Köpüklenmeler biraz daha toparlandı. Şimdi o köpüklenmeler biraz dalga hareketi yapıyordu. Onu alayım. Tamamen tekne yüzeyinden sıyırayım. Bugün evet. Bakalım. Hop. Hala gitmedi. Ama şurada bir şey var. Hareket efekti var. Bu hareketi yönlendiren bir dalgalama. Şuradan bir çıkıyor. Böyle bir dalga çıkıyor. Bu da tekneyi geriyor. Ama ben devam edeceğim bakalım. Mavi bu zemin boyasını tamamen boya yüzeyinde kaybetti. Yani boya tamamen kayboldu. Bir tane daha zemin boyası. Evet. Sarıyı da gireyim. Bazen hiç ummadığınız yerlerde ummadığınız çalışmalar çıkar. Ben de bu ummadığım, hiç beklemediğim çalışmanın içinde bir şey denemeye çalışıyorum. Yani Ebru böyle mi yapılıyor? Değil. Aslında tekne bitmiş, bozulmuş bir tekne yüzeyinde böyle apayrı bir şeyler çıkmaya başladı. Bu da beni buna itti. Farklı, kontrol dışı bir çalışma oluyor.
Evet. <laughs> Çok keyifli oldu. Müthiş bir dalgalanma. Müthiş bir görüntü. Şu an bana göre çok keyifli. Bitmiş bir Ebru kerajinin bozulmasıyla kontrol dışı bir hareketlenme. Şimdi tekne üzerinde kaç iyi görünüyor. Yani böyle farklı bir dünyanın içinde yol alıyoruz. Bu eğer istediğim gibi çıkarsa, bu tekne yüzeyindeki gibi çıkarsa, ama alttaki bu mavi hareler yok olacak. Sarılar da biraz yok olacak. Yoğun olarak eflatun olarak karşımıza çıkacak. Bugün bu denemeleri ne yapacağız? Yapacağız. Bakalım. Yani hep soruyorlar işte bu tekne yüzeyi ne kadar kullanılıyor? İşte bitmiş bir teknenin yüzeyini size sonuç vermediği zamanlarda ne yapıyorsunuz? Anlıyorsunuz. Yani bu bitmiş bir tekne yüzeyi ama böyle şey yaparken evet biraz daha bir şeyler çıkacak gibi. Deneyeceğiz. Bakalım. Denemekte her zaman fayda görüyorum. Biraz daha denedikçe tekne yüzeyi bir oturmasını bekliyorum. Bir de yeşil deneyeyim. Bu sap yeşil olduğu için küçük karıştırma fırçasıyla atacağım ki biraz daha tekne oturmaya başladı. Artık o dalgalanma yok gibi ama şuna bir bakalım. Dalgalanmayı yapan sanıyorum bu. Evet.
Sarıya geleyim. Sarı ve zemin dalgalanma yapıyor. Moru da ne yapıyor? Evet, mor da aynı şekilde büyük bir dalgalanma yapıyor. Tekne şuradaki gibi bir eğer kağıda çıkmış olursa bana göre çok keyifli, güzel bir Ebru. Şuralar, bunları ne yapıyorum? Yaptıkça kağıdın içine geçiyor. Herhangi bir şekilde etkilemiyor. Bakalım. İyi, yani Ebru hemen çıkmıyor dediği gibi. Tekrar tekrar deneme. Ben de tekrar tekrar yeni denemeler üstüne çalışıyorum. Bir şey çıkar mı diye gayret ediyorum. Bu bir şey çıkar mı diye gayretlerim sonuç verir mi bilmiyorum ama şu keyifli gibi oldu. Evet, bu daha iyi oldu gibi. Evet. Şöyle göstereyim. Güzel olacak gibi biraz daha çalışma yaptığım zaman bu tekneden Ebru'nun biraz daha farklı teknenin bir çalışması olacak. Böyle devam edeceğim. Günün sonuna kadar bir şeyler çıkıp çıkmayacağına çalışmalara devam edeceğim.